Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi dört Nisan. Ee, iki tane bataryalık kuş getirdik. Kuşlarımızın altına sermek için. Yavruları da getirdim hemen. Biraz kümeste beklesinler dedim. Malum kafesle götürüp getirdiğimiz için. Çikolatamızı bugün tekrar bir kaldıracağım. Artık yavaş yavaş toparlamaya başladı hayvan. Bakalım nasıl olur gidişat. Kardeşleri de burada zaten. Mavi, Arap, çikolata. Yerdeki mavi. Ve şuradaki mavi. Kuşların çoğu şu şunları yeni getirdim zaten. Şu iki tane yan yana duranlar çikolatayla mavi yeni getirdim. Şu alttaki mavimiz çikolatadan çıkma. Göğsü kızıl olan o kuşumuz. Şu kuşumuz sökülmeye başladı. İki tane de evde var. Arap da sökülüyor ama Arap çok tüyde. İlerlemiyor şu anda. Ee, şu an en ileride olan kuşum benim bu çikolata. Onu da şimdi hedefe koyacağım. Uçuracağım. Bakalım hedefte duracak mı? Hadi bakalım. Bazen fırlıyor. Şöyle biraz beklesin. Zannedersem biraz da aç. Ama yemiş. Arkadaşlar kuşun sırtında tüy yok. Ya sırtını atmaca yolmuştu biliyorsunuz. Kuyruklarını da aldı. Kuyrukları sopa gibi kaldı ortada. Yanlardan bir de ortalardan kuyruklarını aldı atmaca. Kuşumuzun son durumu bu. İnşallah atmacasız bir uçum olur. Bir iki tane yem atacağım. Bekletmeden kaldıracağım. Gel gel. Yemini de verdik. Yeme bakıyor mu? Herhalde bakmıyor. Ben şöyle bir geri çıkayım bakayım yem yiyecek mi? Bir sirkelenmeyesi mi kuş bakalım. Bir rahatlasın. Evet, yeme de vurdu arkadaşlar. <clears throat> Mübarek asker gibi yürüyüşü var. Ayaklarını kaldıra kaldıra yürüyor.
Kurban olayım be senin kalkışına be. Arkadaşlar inci tüyünü yaptıktan sonra daha da bakın yukarıda patlıyor. Daha da sesi tatlı gelecek. Ee, ses olayı mükemmel. Ses, ritim harika. Yani saz, evde sazım var. Sazı çalmayı bıraktım. Bu kuşun kanat sesini <clears throat> kulağım çok alıştı. İki günden beri sazım bana küsmüş. Beni niye çalmıyorsun diyor. Şevket amcamızın bir lafı vardı. Onun bunun malını çalma, saz çal. Suç iş bizim kuşçuların da sazcıların lafıdır o. Onun bunun malını çalma, saz çal. Bizim kuşçular da suç işleyip yere bakma, kuş uçur havaya bak demişler. Deyim yerindeyse biz de kuş uçurup havaya bakıyoruz. Kimsenin malını çalmadan sazımızı çalıyoruz. Kuşumuz biraz geçsin arkadaşlar. Ee, yavru olduğu için çok ateşli. Sürekli sağda solda patlıyor. İşte hava oyununu bitirmesini bekliyorum. Kuşumuz da e, tam istediğim ayarda. E, geçen seneki kardeşleri gibi yukarıdan başladı oyuna. Evet. Takla sesi ayrı, kanat sesi ayrı ee, geliyor. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarım, yakından arkadaşlarım Nurettin fazla konuşma diyorlar. Arkadaşlar konuştuğumuz kadar da e, mal ortada yani. Ben ne kadar yalan da konuşsam siz gerçeği göreceksiniz. Yani olmayan bir şeyi zaten anlatmam. Kuşumuz hava oyunundaysa hava oyununda, videolarda da belli zaten. Kuştan anlayan arkadaşlar zaten benim ne demek istediğimi, ne yapmak istediğimi biliyorlar. Kimseyi kandırma gibi bir lüksümüz yok. <clears throat> Öyle bir huyumuz da yok yani. Kafayı dikmeye başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş hedefine oturmaya başladığı zaman tadından yenmez. Yine martı geldi, yine martı geldi ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Bakın arkadaşlar, gözünüzle görün. Kuşu bırakmıyor. Bakın. Bakın nasıl kovalıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şu şuna yani yani hiç bir yiyecek bir şey bulamadı bu hayvanlar kendine. Bakın kuşun peşinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşumuzu yine bozdu. İşte yoruldu bıraktı. Kuşu da te yukarılara attı. Bırakmıyor, hala peşinde. Bu martılar ne zaman gider, ne zaman saldırıyı bırakırlar? Bu aralar çok saldırıyor arkadaşlar. Bu martılar, nedenini bilen varsa yani Allah rızası için söylesin bana. Bu aralar özellikle çok saldırıyorlar arkadaşlar. Yarışmaya bir kuş atarsak yandık vallahi. Eğer ki böyle devam ederlerse. Hala peşinde arkadaşlar. Atmaca, atmaca diyorum, martı. Hala kuşun arkasında dolaşıyor. O ne biçim taklaydı be?
İnecek arkadaşlar. İnmeye çalışıyor. O yüzden dönüyor buralarda. Ama işte at, martı çok korkuttu, çok kovaladı. Hayvan şu anda hani panikle inmeye çalışıyor. Kuyrukları da eksik. Gördüğünüz gibi. Kuyruklar da eksik. Oradan geliyor. İnmek istiyor arkadaşlar. Kuşumuzun daha çok zamanı var. Aslında böyle e, tüyünü müyünü kuyruklarını tamamlaması lazım. Uçurmamamız lazım. Ben bunu olmazsa yarın biraz daha veya birkaç gün daha uçurmamayı düşünüyorum. E, kuyruklarını falan tamamladığı zaman daha da oturaklı, daha da düzgün oynar. Geldi. Hadi bakalım.
Aynen kuşumuz da yerine indi arkadaşlar. Erkek bir yavru. Yakın zamanda daha da güzel olacak.